Arkadaşlar merhaba. Bugün parsel sorgulama nasıl yapılır ona bakacağız. Parsel sorgulamak için gelip Google'da parsel sorgulama ya da parsel sorgu diyoruz. Parsel sorgulama dedikten sonra Enter'a basıyoruz. Bastıktan sonra ilk çıkan seçeneği tıklıyoruz. Bu nedir? TKGM sitesi olan, yani Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün parsel sorgulama sitesidir. Siteye basıyoruz. Bastıktan sonra şöyle bir harita bizi karşılıyor. Ben önceden girdiğim için şöyle Türkiye haritası bizi karşılıyor. Bunu nasıl kullanabiliriz? Şu şekilde sol tıklayıp tıklı bırakırsanız, yani elinizi şeyin üzerinden çekmezseniz, sol tikin üzerinden fare sol tikin üzerinden çekmezseniz haritayı istediğiniz gibi sağa sola aşağı yukarı oynatabilirsiniz. Tekerleği öne doğru sürerseniz haritaya yaklaştırır, geriye doğru iterseniz haritadan uzaklaşır. Burada sizin bir parseliniz varsa bunu nasıl sorgularız? Onun cevabını aramaya çalışacağız. Ben Diyarbakır'da bir parsele bakacağım. Diyarbakır'da parsele bakmak için şuradaki il, ilçe, mahalle, ada, parsel numarasını kullanarak, bunları tabii ki de ada ve parsel numarasını bilmeniz lazım. Bilmeden buradan sorgu yapamazsınız. Bunları biliyorsanız buradan sorgu yapabilirsiniz. Bilmiyorsanız lokasyondan gitmeniz lazım. Ben Diyarbakır'da bir tane arsanın parsel bilgilerine ulaşmak istiyorum. Geldim Diyarbakır, bakın burada şöyle yakınlaştım. Bu yakınlık yeterli, biraz daha yakınlaşabilirim. Buradan da yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Artıya basarsanız yakınlaşır, eksiye basarsanız uzaklaşır. Şimdi şuradaki parseli sorgulayalım. Bu parsel ya da şuradaki parsel. Bu parsel yakın zamanda müteahhite verildi. Çeysa müteahhiti Çeysa yakın zamanda Çeysa burada projesine başlayacak. Parselin bilgilerine ulaşmak için şuradaki simgelerden i harfi olan, yani haritadan sorgula, ona basıyoruz ve geliyoruz. Sorgulamak istediğimiz arsanın üzerine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sorgulamak istediğimiz arsanın etrafı kırmızı çizgilerle taranır. Tarandıktan sonra biz şey yapabiliriz. Öz nitelik bilgiler için geliyoruz. Taralı alanı bir kez daha tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arsamızın öz nitelik bilgileri çıkıyor. Taşınmaz numarası bu. İli, ilçesi, köy mahallesi, Kayapınar. Adası, zaten ada burada yazıyor. 4209, parseli 9. Tapu alanı burada metrekare cinsinden unutmayın. 20.466.54 metrekare. Bunu dönüme çevirmek için 1000'e bölmeniz gerekiyor.
Niteliği arsa, mevkisi yazmamış, zemin tipi, ana taşınmaz, paftası yazmamış. Bunlar bazen yazılıyor, bazen yazılmıyor. Şimdi şöyle şunu kapatayım. Şunu kapattıktan sonra hemen şurada da bir tane arsa var. Bu arsayı seçme nedenim Diyarbakır'da bilinir bir arsa olduğu için. Hemen şurası Radisson Otel, şurası KYK yurdu, şurası da Kadın Doğum Hastanesi. Burası da Kavşak, burası Sun Yapı. Sun Yapı'nın olduğu yere tıklıyorum. Tıkladıktan sonra öz nitelik bilgisi için bir daha tıklıyorum. Burada bakın öz nitelik bilgileri. Şöyle biraz haritadan şunu kapatayım. Biraz haritadan uzaklaştıktan sonra basayım. Ki şunu sağa aldığımda burası görünsün. Bakın burada niteliklerde şurada niteliği arsaydı ama bunun niteliğinde 11 katlı 32 daireli 2 dükkanlı 5 blok, yani 1, 2, 3, 4, 5, bu 4 daire üzerinde bu 5 blok. Bir tane de 11 katlı 16 daireli 4 dükkanlı 1 blok varmış. O da şuradaki blok. Bu blok biraz diğerlerine göre ebat olarak küçük. Zemin tipi kat mülkiyeti. Burada tapu cinsi kat mülkiyeti olarak alınmış. İskanı, oturum izni alınmış anlamına geliyor. Burada pafta numarası yazmış. Şimdi bunlar imarlı arsalarda. Bir tane de imarsız arsa. Mesela şurada Diyarbakır'a geldim ben. Diyarbakır'daydık zaten. Şuradaki arsalar imarsızdır. Şurası eski Siverek yolu. Şuraya geldim. Burası imarsız arsalardır. Bakın burada sulu ya da susuz tarla yazar. Bakın burada dönümü yine yazdı. Parseli yazdı. Adasını yazmamış. Yine mevkilerini falan filan yazmış. Buranın niteliği susuz tarlaymış. Eğer sulu tarla olursa sulu tarla olur. İstediğiniz bilgiye, pafta bilgisine, parsel bilgisine buradan ulaşabilirsiniz. Tapu alanı da burada yazıyor. Bunu bine bölerseniz dönüm olarak hesaplamış olursunuz. Şimdi bu videomuz bu kadarlık. Bir sonraki videoda şuradaki simgelerin ne anlama geldiğini ve buradaki simgelerin ne anlama geldiğini, buradaki ana taşınmaz numarası, analiz ve diğerleri, ona bakacağız. Bir de şuradaki ayarlar kısmındaki katmanlar ne işe yarıyor, onlara bakacağız. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.